Sıcakta koşan kertenkeleler falan yok. Allah. Ne hızlandık be. Bak Subaru kovalıyor. Bak gördün mü? <laughs> Angry Bird ya. Allah, kalkış mı var? Hadi oğlum. Böyle minik arabaların tepesine çıkmayı seviyorum ya. Nasıl girelim kardeşim? Nasıl bir giriş istiyorsun? Şu arkadan böyle kafamı uzatayım mı? Çok Şafak Soysal oldu ya.
Yok yok, oradan gel.
<laughs> Böyle bir giriş. Batuhan çünkü değişik giriş istedi. Arkadaşlar merhaba. i on. Ama şunu da demeden olmaz. i on. Hadi bunu da, bunu da senin için diyorum Batuhan'cığım. i on ile beraberiz. Hyundai i on. Yaklaşık altı yıl önce test etmiştik. bir litre düz vitesini ve o üç silindirli karakter, o yalıtımsızlığın verdiği o üç silindirlinin hırlaması falan çok hoşumuza gitmişti ve sürüş karakteri hala aslında korunmuş, onlardan bahsedeceğim. Yeni yüzüyle i on'umuz çok tatlı durmuyor mu? Özellikle kırmızı beyaz, böyle Türkiye'nin otomobili, milliyetçi bir i on modeli. yüz doksan beş kırk beş on altı artık mini segmentte bile eskiden on üç inçler vardı yani. Şimdi bitti, on üç inçle gelen araba var mı? Yok gibi bir şey. Ventus Prime'lar var. Ben bunun lansmanına gitmiştim biliyorsunuz. Avusturya'da R S dörtlerle gazlamıştık. Bunların Evo S üç serileriyle. Kuruda falan çok başarılı lastiktir. Tavsiye ederim. Tasarım böyle Angry Bird yakıştırması yapmıştık biz zamanımızda. O Angry Bird e, havası hala duruyor. Hatta biraz olgunlaşmış, kaslanmış, büyümüş bizim Angry Bird. Şurada sevmediğim bu biraz AliExpress. Sonradan takılmış gibi. Ama şu far tasarımı, buradaki mercekli, bu da mercekli tabii, elit donanım bu. Çok hoş. Çift renk olması yine opsiyon, yine çok hoş detaylardan bir tanesi. Böyle minnoş bir araba, baksana. Kolunu açtın mı? Bu segmentin öncüsü bu. Halbuki Avrupa'da gittiğinde Up var, Citigo var. Çok güzel rakipleri var. Burada aslında tekel gibi A segmentidir bu. Bunda da aslında iyi satıyor i on. Başarılı bir model. Bizim forumun müdavimleri vardır. İstanbul nikli arkadaşımız. Yıllardır i on kullanıyor. İnşallah yenisi nasip olur ona da. Şöyle bak, güzel detaylar var. Şey efekti vermişler. Çekiçle ezersin ya böyle Diyarbakır'da kalaydan şeyler, maşrapalar vardır ya, onun yüzeyi gibi. Örnek nasıl ama? Dur bakayım, içeriden mi açılıyor? Japon, Kore. Seviyorlar bunları. Seviyorlar bu hayatı. Ama plastik, metal değil. Bakayım buhar yapmış mı?
Oh. Ya benzin kokusu gibi var mı ya? Mesela bak detaylar gene güzel. Yine bu içerideki çekiç efekti i on yazıyor, burada var. Arkalarımız disk iki yüz otuz dört milimetre. Önde de iki yüz elli iki milimetre diskler var. Otomobil zaten bin on kilo, iyi durduruyor. Ya şu bagajı çok sevdim ha. Kapanması da güzel. Ve açılması da kapanması da tok. Bunun ipsiz olması güzel olmuş bence. İstediğin gibi hani al kullan falan. Burada iki yüz elli iki litrelik bir bagaj var. Altında da tamir kiti var. Aslında o tamir kitinin etrafına da bayağı bir havlu, detailing malzemesi ıvır zıvır koyarsın yani. Çift renk demiştik. Kaplama mı boya mı? Yok yok, kaplama değil, boya. Bak arabayı alırken buradan ayırt edebilirler. Geri görüş kamerası var. Yani çoğu B ve C segmenti otomobile ders olsun. Çözünürlük çok güzel. Otomobilin arkası torsiyon, twist beam dediğimiz süspansiyon. Zaten bu segmentte daha fazlasını bekleyemezsin. Ben şeyi çok severdim. Peugeot yüz yediyi hatırlar mısınız? Böyle komple kapıyı açtığında arabanın arkası açılıyordu resmen. Diz mesafesi şaşırtıcı derecede iyi, biliyor musun? Bak burası bana göre ayarlı. Ciddi iyi. A segmenti bir otomobil için ciddi iyi bir diz mesafesi var. Arkada başka bir şey yok ama kumaşları falan sevdim. Böyle şey, kot ceket kumaşı. Güzel yani. Koltuklar yatıyor. bin on litre oluyor yattığında bagaj hacmi. Kapı içinde güzel bir şey var. Onun haricinde hani zaten sert plastik ama bak gene dokulu falan. Yani tabii taş gibi ama bütün donanımlarda elektrikli geliyor. O da güzel bir ayrıntı. Öne geçelim. Sürücü mahalline geldik. Çalıştıralım mı? Bak o kadar sessiz ki bir iki M P I. Böyle şey bu, böyle sıcakta koşan kertenkeleler falan ya. Çok sessiz. Gerçekten güzel. Bu elit donanım dediğimiz gibi burada sekiz inçlik bir ekran geliyor. Android Auto'su var, Apple CarPlay'i var. Sesi zayıf. dört hoparlörü var. Düşük donanımda iki hoparlör. Sesi bayağı zayıf geldi bana. Cızırtılı falan baslar yok. Ama hani ne bekliyorsun, ama fiyatına gelince hani bekliyor tabii insan. Çok güzel. Kısıkken güzel de açınca bozuluyor. Burada benim en sevdiğim özelliklerden bir tanesi bu otomobil aslında bir sleeper. Şimdi göstereceğim size makinenin gücünü. Merhaba Batuhan. Evde bekliyorum aşağıda seni. Geldim. Bunu mesela yollayabiliyor muyuz sana? Merhaba Batuhan. Evde bekliyorum aşağıda seni. Devir kesici kaydedelim. Bu şey gibi bir tane dayı var ya, Meksikalı, Porsche'yi geçiyor.
İçinin ferahlığı çok güzel. Kararan aynası yok. Burada böyle bir kart tutucusu falan var. Güzel. Tek tuşla açılıyor ama diğer camlar için geçerli değil. Güneşliklerde bir ışığımız yok. Elit donanımla beraber deri direksiyon, deri vites topuzu ve şu kol dayama geliyor. Güzel düşünülmüş, çok rahat destekliyor. Hani büyük bir kol dayama, eşya gözü biraz oradan tabii maliyetten kaçmışlar. Bunu koymuşlar. En üst donanımda bu e, geliyor. Gayet de güzel oturuş pozisyonu falan. Bununla beraber bu orta kısmı biraz daha efektif kullanmaya çalışmışlar. İki bardaklığı var. Ya tabii şu ne işe yarayacak? Bozuk paranı koysan alması zor. Hani bir şurası var. Burası güzel. Birçok şey sığdırırsınız. Ve burada ufak bir gözü var ve bunların altı böyle dokulu. Hani şunun altı da yumuşak keçe gibi. Ama bir tanesi öyle, bir tanesi değil. O da enteresan olmuş. Yine enteresan bir göz. Vites önü gözü. Şöyle bir şeyini koyabiliyorsun ama keşke şöyle olsaydı. Telefonu nasıl iki bin sekiz yapmış, şuradan açılınca böyle koyabiliyordun. Keşke bunu da biraz daha böyle yapsalardı açılı. Telefonu falan koyardın. Burada böyle bir gözü var. Telefon sığıyor. U S B C on iki voltu, klima ünitesi, manuel bir klima ama gerçekten dokunmatik iyi çalışıyor. Birçok işinizi görürsünüz burada ama ses zayıf. İşte şu dokular falan güzel. Buralar tabii bayağı sert plastik ama bak tın tın etmiyor. Bak burası daha çok tın tın ediyor ama burası daha bak. Bak nasıl zorluyorum, hiç çatırtama yok bak. Bak hakikaten ha, bunu Mercedes'te falan yapsan nasıl çatır çutur ediyor. <laughs> Baksana şuna. Şu ama bu kötü olmuş bak. Buraya bir insan ip mip bir şey koyar. Bir amortisör koyar. Hanımın dizler gitti. Burada bir göz var ama tırtıklı ama gene kayar tabii bir şey. Bir kaydırmaz olsa iyi olurmuş. Analog göstergelerimiz var. Ortada dijital ekran var. Burası bayağı modern. Bu sınıf bir otomobil için hayli hayli yeter. Otomatik farlar var. Cruise yok. Eskisinde olduğu gibi derinlik ayarı yok. Yükseklik, alçaklık ayarı var. Şöyle. Hani biraz daha şöyle gelse güzel olur. Bu donanımla birlikte aynalarda sinyal lambası da geliyor. Şöyle bir şey var. Biz ilk i on testimizde demiştik ki dışının şekerliği, o Angry Birds'lüğü, içeride kalitesiz plastik ve hani renksiz bir iç mekanı vardı eskisinin. Bununla beraber renklendirmişler. Nedir? İşte burada bir doku var. Burada işte piyano siyahı geliyor. Bir de bakalım eski sürüş dinamikleri hala devam ediyor mu? Bir yolda ufak bir bakalım. Gerçi e, maalesef robotize bir şanzımanımız var, böyle bir falan üç günde vites değiştiriyor ama yine de kendin manuele alarak bir nebze sana kullanma fırsatı veriyor. Onu da yolda bakalım. Yolda görüşürüz. Ya şaka gibi ya. Dedesinin kemikleri sızlıyor. Çürümüş bak torunu görünce. Bu da zibidi torun. <laughs> Ya çok iyi valla. Enteresan, göz kamaştırıcı gerçekten.
Allah. Ne hızlandık be. sıfır yüzü on beş nokta sekiz saniye. Manuel versiyonun on iki nokta sekiz saniye. Yavaş arabalar ama aslında vitesindeyken böyle fena değil yani, atik. Bu lastiklerle iyi duruyor. Arkalarda disk. Duruşu gidişinden daha iyi, öyle söyleyeyim. Çok sessiz. Kliması iyi soğutuyor. Şanzımandan başladık. Şanzımanı yorumlayayım. Böyle iki bin beş yüzlerde vites atıyor. Ayağını çekip, bak ayağımı çektim, gaza bastım. Hiç o, e, yığılma efekti olmadı. Ona böyle alışıp onunla beraber, e, hareket edersen güzel. Bizim Muhip onu iyi yapardı zamanında. Onda da D S dört vardı böyle robotik şanzımanlı. Hani insan kendini avutuyor. Abi ben ona göre kullanmayı öğrendim deyip. Ama şanzıman çok ilkel ve eski, kullanımı biraz böyle arabadan biraz anlayan adam için işkence olabiliyor. Yani basıyorsun böyle falan. Manuel olsa o zaman bir litre manuel keyif verebilir ama tabii bu arabayı alacak olan da otomatik almak isteyecektir. Vites oranları tam şehir içine göre ayarlanmış. beşinci viteste iki bin devirde yetmiş seksen yapıyor. Keşke şey dedim, hadi robotik şanzımana da razıyım, yeri doğru olsaydı. Çekince ufalıyor, itince büyüyor. Mesela bak iki bin deviri geçtik biraz, seksen yapıyor. Tam şehir içi. Benim Clio'da dört ileri ya, biraz ona benziyor. Benimki de yüzle giderken üç bin devirlere, iki bin devirle giderken yetmiş falan yapıyor. Aynı bu da onun gibi. Tabii yakışı benim Clio'dan daha az. Bu tabii daha hafif bir otomobil, bin on kilo. Kendi vites atıyor bu arada. Bir üst vitese geçiyor. Hmm. Çok eski tork konvertörlerin hissi de var. Süspansiyon konforuna geleyim. yüz doksan beş kırk beş on altı dedik. Otomobilin süspansiyonunun sönümlemesi hiç fena değil. Özellikle derin kasislerden geçerken Allah şimdi kesin dibine vuracak falan dediğin yerde vurmuyor ama lastik de ince yanaklı ve nispeten ufak olduğu için şehir içi engebelerde böyle biraz gergin zıplıyor falan yani böyle bam güm yapıyor. Çukura düşmek istemezsin bu arabayla, öyle söyleyeyim. Derin kasislerde falan çok güzel. E, süspansiyonun eşiği, e, gayet iyi. Küçülttüm, küçülttüm, büyüttüm. Allah. Büyüttüm. Yani debriyaj hareketini yapıyor senin için. bir iki seksen dört beygir, yüz on sekiz tork. Yalan yok, beklediğimden daha atik. Bak Subaru kovalıyor.
Bu ondülasyonlardaki süspansiyonu gayet tatminkar, öyle söyleyeyim. E S P hemen kesiyor. Ama kıçında hissediyorsun arabayı. Kontrolünde yani araba. E, enteresan. Direksiyon hissiyatı da o bildiğimiz e, Hyundai biraz hissiz. Ama arabanın şasisi direksiyondan daha hisli. Kıçında hissediyorsun arabayı. Arka oynuyor mu, ne yapıyor? Zaten E S P çok güvenli. Yani ufacık kaymada bile hemen e, gücü kesiyor, yığıyor arabayı. Güç de olmadığı için e, bir tehlikeli durum oluşturmuyor. Angry Bird ya. Bak mesela bu kasis. kırkla geçtim. Gördün mü nasıl geçtiğini? kırkla bak geç, vurursun arabanın önünü. Çoğu arabada. Böyle minik arabaların tepesine çıkmayı seviyorum ya. Böyle küçük eğlenceleri var küçük eniştenin. Fast and the Furious Little Edition.
Little Edition.
Trafiğe denk geldik. Neyse, yapacağız bir şey. Trafikte mesela bir oto hold'unun olmasını isterdim. Yokuş kalkış desteği var. Böyle bir şanzımanlı araba için çok önemli. Çünkü biliyorum çoğu zaman kaldıramadığını stop edenini bile biliyorum. E, dik yokuşlarda. Araba küçük diye resmen insanlar yol vermiyor bazen ya. Çok enteresan. Yani başka arabayla şey ol, adam yol verir. Bu araba minik diye adam gördü, görmesine rağmen yol vermiyor. Çok enteresan ya. Çok değişik bir trafik ahlaksızlığımız, trafik ahlakımız diyecektim de trafik ahlaksızlığımız var yani. Bak böyle sol, bak frenle arkası nasıl geliyor. <laughs> Bak gördün mü? <laughs> Bak. Bak. <laughs> Bunu toprakta var ya, E S P tabi devreye giriyor. E S P devreye girmesi toprakta falan böyle kaygan yolda hafif sol <laughs> ayak freniyle bayağı yanlattırırsın. Ufacık tefecik, içi dolu fıçıcık dedikleri tam bunun gibi arabalar. Angry Bird. Samimi bir araba ya. i onu oldum olası sevdim. Yalıtım olarak tabii ki yalıtımı iyi diyemeyiz. Yani yok zaten bu segmentte bir yalıtım. Şehir içi için uygun ama yüksek süratlerde yorar tabii. Böyle A B S devreye girince ayağınla ceviz kırmışsın gibi böyle bir şey oluyor. Kutur kutur arkadan şey sesler geliyor. Ama frenleme gücü hiç fena değil gerçekten. Güven veriyor ya, duruyor araba. Hadi oğlum.
Güzel durdu. Gerçi burası yokuş yukarı ama olsun, güzel. Burası çok kaygandır mesela. Bak. Gördün mü? Sol ayakla. Hafif sol ayak freniyle. <laughs> Bayılıyorum ya. i on yan yan. Tabii yakıt ekonomisine gelelim. Biz böyle hırçın kullandık. E, teste başladığımda sıfırlamıştım. dokuz nokta dokuz. Vallahi o basmaya ben onu geçer zannediyordum. dokuz dokuz. Yani bu küçük hacimler tabii bu otomatikle beraber az yakmıyor tabii. E, sizin gerçekçi bunu baz almayın. dokuz sekiz oldu mesela. yedi buçuk dokuz buçuk arası olur şehir içi. Şehir dışı da altı ve altının yukarı, çok da altının aşağısında yakmayabilir bu. Özellikle biraz tepelik mepelik, çünkü gitsin diye gaza da basıyorsun. bir litre turbosu muhtemelen bundan az yakacaktır diye, e, tahmin ediyorum. Bunun bir litre turbosu N-Line'ı gelecek yüz beygir. Çok da enteresan. Allah, kalkış mı var? Bak tuttu. <laughs> Sonuca gelecek olursak i on eskisine göre üzerine koymuş. E, donanımlar artmış. Multimedyası iyileşmiş. O sürüş keyfi, o i on'a has özellikler korunmuş. E, tatlı, keyifli bir otomobil haline gelmiş. Özellikle bir litre düz vitesi, üç silindirlisi çok keyifli. E, hala onu koruduğunu düşünüyorum. E, bu motor da çok sessiz. E, biraz daha güçlü tabii ondan. Ama otomatik şanzımanı, yani bunu iyi diyebilecek bir insan yok şu anda günümüzde. Çünkü şanzımanlar çok ilerledi. Hani evin ikinci arabası falan olarak öyle çok da umurunda değilse git şehir içinde kullanması gayet keyifli. Yol tutuşu bence gayet güzel. Hatta e, şasinin iletişimi gayet keyifli. Seviyorum böyle o arkasını oynatmasını falan. Bu segmentte otomobillerde hani hiçbir şey olmazdı. Orta konsol çok kullanışsız olurdu, boş olurdu falan. En azından burada bayağı bir gözümüz var, kullanışlı, torpidosu geniş falan. Genel olarak i on bence üstüne biraz koymuş, güzelleşmiş. Fiyatı hariç. Bu kullandığım elit donanım, her şey var işte. En, en pahalısı yüz otuz yedi bin T L. E, bu tabi B segmenti otomobillerin fiyatına sıçrıyor artık. Bu paraya tabi Nissan Micra, Renault Clio, Fiesta falan da alabiliyorsunuz. Onun için bayağı fazla. Hani biraz daha donanımsızını almak gerekir bence. Çünkü fiyat ciddi yani alınacak gibi değil yüz otuz yedi.
Fiyatlara tepkim. Bu videomuzdan böyleydi arkadaşlar. Yeni Hyundai i on'un yolu açık olsun. Tatlı minik bir A segmenti otomobil. Fiyatıyla bayağı bir elimizi yaktı. Ama daha uygun fiyatlara ileride kampanyalar da olacaktır herhalde. Hep böyle benim fantezim vardır. i on Cup. Buna işte bir litre turbosu falan gelecek ya. Buna böyle bir cage basacaksın. Lastiklere semi-slick. Abi pistte, körfezde falan i on Cup. Hep istemişimdir böyle düşük bütçeyle yarışma arabası. Keşke öyle bir şeyler, öyle bütçeler olsa yapsam arkalar. Bu videomuzdan böyleydi. Bu otomobille ilgili ufak bir özet cümlem ve beş üzerinden e, yıldız olarak puanlamamı da web sitemizde bulabilirsiniz. Onu da şöyle galiba burada oluyor. E, yönlendirmede görebilirsiniz. Aşağıda linkte de e, bırakırız. E, web sitemizi de ziyaret edin. Forumumuza girin. Çok güzel muhabbet dönüyor. Assetto Corsa'da yakında yarışmamız olacak. Ödüllü bir yarışmamız. Her yerden takip edin. Otomobil kültürümüze ortak olun. Aynı zamanda ufacık daha ekstralar için ve tabii ki bize destek olmak için de katıl butonuna tıklayıp katılmayı da unutmayın. Destekleriniz bizim için özellikle bugünlerde çok önemli. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Subaru'ya tokat. <laughs> bir beş Subaru'ysa aynı gidiyordur bununla zaten. Allah, Subaru'cular isyanda şimdi. Abi hayır, bizim arabamız hızlı.